Evet, tekrar merhaba gençler. Ekran başındaki gençlere de diyelim. Şimdi trigonometrinin ikinci kısmına geçtik artık. Toplam fark formülleri. Nedir, ne işe yarar? Şuna yarıyor. Eğer ki diyor, alfanın herhangi bir trigonometrik değerini biliyorsan, ki biz bir trigonometrik değerini biliyorsak diğer her trigonometrik değerini bulabileceğimizi biliyoruz. Diyor ki alfanın bir trigonometrik değerini bildiğini farz edelim. Beta'nın da bildiğini farz edelim. Birazdan bulacağımız formüllerle alfa artı beta'yı ve alfa eksi beta'yı da, yani onları bulamasak da onların herhangi bir trigonometrik değerlerini bulabileceksiniz artık. Tamam. Şimdi alfanın herhangi bir trigonometrik değerini bilmek ne demek? Şu demek aslında, bir dar açısı alfa olan bir dik üçgenin kenarları arasındaki orantıyı biliyor olmak demek. Değil mi? Peki, beta'nın trigonometrik değerini biliyorum demek. Bir açısı beta olan bir dik üçgenin kenarları arasındaki orantıyı da biliyorum demek. Peki. Alfa belli, beta belliyken alfa ve beta toplamını arıyorum. Gençler, bir üçgeni büyüttükçe küçülttükçe uzunluklar değişir ama açı ölçüleri değişmez ya. Dolayısıyla ben bu üçgeni şu kenarla şu kenar eşit olana kadar sağdaki üçgeni büyütüp bunları sonra birbirine yapıştırsam ne güzel olmaz mı? Elimde hem alfa var hem beta var, hem alfa artı beta var. Mantığı anlamayan var mı yaptığım hareketi? Tekrar ediyorum, bunu şu şuna eşit olana kadar büyüttüm, tak yapıştırdım. Sonra buraya A de, buraya B de, buraya H de. Şu bilgiyi de üçgen aksiyomlarından biliyoruz. Bu iki üçgenin alanlarını toplayınca en büyük üçgenin alanını verir. Neydi bunun için gerek şart? Bu iki üçgen sadece nokta ya da doğru parçasında kesişiyorsa e, yapabiliyorduk bunu. Şimdi o halde diyorum ki bunun alanı, e, en büyük üçgenin alanı ne abicim? En büyük üçgenin alanı bir bölü iki A B sinüs alfa artı beta eşittir. Şunun alanıyla bunun alanı toplam. Bunun alanı ne? bir bölü iki A H sin alfa artı bunun alanı da bir bölü iki B H sin beta. Güzel. Her tarafı iki ile çarp, bir bölü ikiler gitsin.
Sonra ben A kere B kere sinüs alfa artı beta'yı aramıyorum. Sinüs alfa artı beta'yı arıyorum. Onun için her tarafı A B'ye böl. Bu gitti. Bunu A B'ye böl. Bu gitti. Bunu A B'ye böl. Bu gitti. Geriye kalanları yazıyorum. Sinüs alfa artı beta eşittir. Dikkat. Sin alfa çarpı h bölü b. Bakın h bölü b beta'nın kosinüsü. Sonra sin beta çarpı h bölü a. H bölü a da alfanın kosinüsü. E al sana nur topu gibi değil mi? Ne kadar güzel. Bak. E, alfa artı beta için bir toplam formülü bu işte. Alfanın ve beta'nın trigonometrik değerlerini biliyorsan alfa artı beta'nın sinüsü diyor böyle bulunur. Hemen mesela bir tane soru soralım. Hani otuzun, altmışın, kırk beşin sinüsünü, kosinüsünü genelde herkes biliyor. Biraz on beşte yetmiş beşte sıkıntı var. Ama bu formül diyor ki sen otuzu kırk beşi falan biliyorsan dert etme. Mesela sinüs yetmiş beş nedir? Sinüs yetmiş beş derece. Hemen yetmiş beş dereceyi kaç artı kaç diye yazalım?
altmış, otuz artı kırk beş.
otuz artık.
altmış artı on beş olur mu?
on beş bilirsek olur yani.
Şöyle olur ama yetmiş beşin sinüsünü bilmeyen oradaki on beşin de bilmez. Anladık? Onun için kırk beş artı otuz diye yazalım. Evet, bulduğumuz teorem ne diyor? Açının birinin sinüsüyle diğerinin kosinüsünü sonra da yer değiştir topla. Dolayısıyla bu sin kırk beş yazayım, hani ilk örnek diye yazayım. Sin kırk beş kos otuz artı sin otuz kos kırk beş. Sin kırk beş kök iki bölü iki. Kos otuz sin altmışa eşit kök üç bölü iki. Sin otuz bir bölü iki. Bu da kök iki bölü iki. Gördüğünüz üzere kök altı artı kök iki bölü dört çıktı ki zaten ne çıkacaktı? on beş yetmiş beş doksan üçgeninin kenar uzunluklarını bulduğumuzda biz zaten bunu bulmuştuk değil mi? Peki. Şimdi size bir soru. Gençler, a kare eksi b kare neye eşit? A eksi b, a artı b. Ben size bunu öğrettikten sonra a kare eksi dokuzu öğretmeli miyim? Mecbur muyum?
Hayır.
Hayır.
Ne yaparak bulursun?
Benzeterek.
Yani ne yaparak? Hocam şunun yerine şunu yazarım çıkar.
Nasıl yani?
A kare eksi dokuzun açılımını yap diyorum. Bu formülde ya b yerine üç yazarım hocam çıkar.
A eksi üç.
Mesela ben sana bu formülü öğrettiysem a kare eksi yirmi beşi öğretmek zorunda mıyım? B yerine beş yaz. Dikkat. İddia et, bak diyor, diyorum ki ben size bu formülü öğretmişsem şu formülü öğretmek zorunda değilim.
Değilim. Çünkü mesela ben bunu size öğrettim. Sinüs alfa artı otuz dereceyi ayrı mı öğreteceğim size? Bir zahmet git beta yerine otuz yaz canım. E peki hangi hareket bundan bize bunu verir?
Beta yerine eksi beta.
Süper. Bu sadece bunu bil. Bak kaç tane bilmiyorum. Ne tane formül göreceğiz trigonometrinin ikinci bölümünde. Yemin ediyorum tamamı bundan doğuyor. Şunu bil. E bu neye bağlı? Üçgenin alanı. Üçgenin alanı unutma yani. Evet, beta gördüğüm her yere eksi beta yazıyorum. Değişir mi?
Hayır.
Değil mi?
Kosinüs değişmiyor.
Kosinüs çift fonksiyon değişmez. Dolayısıyla sin alfa kos beta ama sinüs tek fonksiyon. Burada beta yerine eksi beta yazdığında, değil mi? Beta'nın sinüsü burayken eksi beta'nın bura. Dolayısıyla burası eksi olacak. Yani değişen tek şey neymiş? Ee, aradaki işaret. Yani sinüsün toplam ve fark formülü aradaki işarete saygı duyuyor gençler. Neyse o. Neyse o. Örneğin sinüs on beşi artık nasıl bulabiliriz? kırk beş eksi otuzdan bulabiliriz. Dolayısıyla ne olacak? Şöyle diyelim, bura on beş. O zaman eksi koyacağız. Eksi, eksi, a, o da kök altı eksi kök iki bölü dörtmüş işte. Anlaşıldı mı?
Peki hocam burada biz o kanıtı yaparken ama açıların sıfır ile doksan derece arasında olduğunu bir, bir nevi varsaydık gibi.
Evet, evet, haklısın. Şöyle alfa ile beta'yı darmış gibi aldık. Toplamı geniş olabilir, ayrı mesele. Ama alfa ile beta geniş de olsa bu sağlanır. Ona dair onu da kanıtlayalım istersen. Nasıl kanıtlayabiliriz? Bir, birçok kanıtı var. Şimdi tabii benim kendi kitabımda saymadım ama dokuz ya da on tane kanıt koymuşum. Hem analitikten, hem sentetik, hem trigonometrik. E, meraklılar oradan bakabilir ama gene de bir tane kanıt vereceğim size. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Size ilk başta bunu öğretseydim, sonra bunu bulabilir miydik?
Bulurduk.
Değil mi? Hiç önemli değil. Şimdi mesela birazdan kos, kos için toplam fark göstereceğim. Şimdi o her şey için genel bir formül var ya hafızamdaki, o kosu çıkartıyor. Ama ne fark eder? Biz sinden kosu bulabiliyorsak kostan da sini bulabiliriz. Sadece sabret biraz. Evet, şimdi diyorum ki ben size bir şeyin sinüsünü verirsem kosinüsünü vermek zorunda mıyım?
Değilsiniz.
Değil mi? O zaman bence şunu öğretmek zorunda değilim size. Bakın kosinüs toplam formülünü bulacağım. Ben size bunun sinüsünün nasıl olduğunu öğretmişim. Dolayısıyla kosinüsünü bulabilir olmalısınız. Bulamazsınız, ayrı mesele. Ama teknik olarak bulabilmelisiniz. Peki madem ben sinüsün hem toplam için hem farkı için bir formül biliyorum. Bunu sinüslü yazmalıyım. Peki neydi abicim? Tümler açıların birinin sinüsü diğerinin kosinüsüydü. Demek ki şu açıyı doksan dereceden yani pi bölü ikiden çıkartırsam sinüs ne oldu bu? Pi bölü ikiden alfa artı beta'yı çıkart. Heh. E bak bu bir sinüs fark formülü.
Buraya dikkat. Pi bölü ikiden alfa artı beta çıkmış diye düşünülebileceği gibi pi bölü iki eksi alfadan beta çıkmış diye de düşünülemez mi bu? İkinci dediğim gibi düşünüyorum şimdi. Neydi? Birincinin sinüsü çarpı ikincinin kosinüsü. Arada işarete saygı duyardı. Eksi var. Eksi ikincinin sinüsü, birincinin kosinüsü. Evet. Şimdi şu aslında ne?
Hocam sin eksi
Kos alfa.
Süper.
beta olmayacak.
Ne canım?
Sağ tarafta sin eksi b.
Ne?
İkinci kısmı sin eksi b çarpı cos pi bölü iki eksi alfa olmayacak.
Yo. Pi bölü iki eksi alfadan beta çıkartıyorum. Tamam. Bakın burası kos alfa yaptı. Şu ne? O da sin, sin alfa. O zaman toparlayalım. Ne çıktı bakın kosinüs alfa artı beta. Kos alfa kos beta. Eksi sin alfa sin beta. Evet, ünlü kosinüs toplam formülü de budur. Farklılıklara bakalım. Onda işarete saygı duyuyor, bunda zıt. O sin kos sin kos karışık, bu kos kosla başlıyor, sin sinle bitiyor. Derken kosinüs alfa eksi beta nedir? Demek ki beta gördüğün her yere eksi beta yaz ama bu kosinüste bir şey değiştirmez. Ama sinüste değiştirir. Beta yerine eksi beta yazınca bu eksi sin beta olur. Onun için arası artı. Gördüğünüz üzere. Tamam mıyız? Peki. Ben bundan başladım. Alanlı ispat öğrenci seviyesinde en iyi anlaşılan, en kolay anlaşılabilir kanıt diye. Ama hangisi daha kıymetli derseniz bu. Neden? Mesela iki açının trigonometrik değerlerini biliyorsun. Onların toplamı ile ilgili bir bilgi soruluyor. Mesela onların toplamının sinüs olmasını, sinüsünün kaç olduğunu bilmek mi daha avantajlıdır, kosinüsünün kaç olduğunu bilmek mi? Mesela sinüsü bir bölü iki çıktı diyelim. Abi bu bir bölü iki de olabilir, yüz elli derece de olabilir. Ama kosinüs o, o toplamın dar mı geniş mi olduğu hakkında da ipucu verir. Onun için kosinüs formülleri her zaman sinüs formüllerinden daha kıymetlidir. Onun için şimdi genel kanıtı sinüste yapmadım, burayı bekledim. Sen kosinüs için bir kanıt sunarsan daha değerli olur yani. Tamam? Peki ne yapmışız? Burada hoş bir kanıt var gibi görünüyor. Evet. Şimdi şunu hayali olarak birim çember gibi düşünün gençler. Şimdi Şöyle yapalım, tamam. Şimdi şunun tamamı şöyle, bura alfa, bura beta için olsun gençler. Tamam, kendimiz şimdi buluruz bir şekilde. Şimdi şu açının tamamı alfa, şurada beta gençler. O zaman şu açı alfa eksi beta olmaz mı? Güzel. Peki dikkat edin. Şurada da alfa eksi betalık bir açı alıyorum. Soru. Şunun uzunluğuyla bunun uzunluğu aynı mıdır değil midir?
Aynıdır.
Çünkü bu iki ikizkenar üçgen eş. Hocam eşliği nereden çıkardın? E çünkü bunlar yarıçap. Bunlar yarıçap. Bir ikiz, iki, her ikizkenar üçgen benzer midir?
Değildir.
Hangi ikizkenar üçgenler benzerdir?
Tepe açıları eşit olan.
Süper. Ya da taban açıları. E bunlar tepe açıları eş olan iki tane ikizkenar üçgen. İkizkenarlar, bu demek ki bunlar eş. Demek ki şu ikisi arasındaki uzaklık bu ikisi arasındaki uzaklığa eşit. Peki şu noktanın koordinatlarını söyleyin, bunun birim çember olduğunu unutmadan. Bunun koordinatları ne?
Kos alfaya sin alfa.
Süpersin. Kos alfa virgül sin alfa. E bunun koordinatları ne? Kos beta virgül sin beta. Buranın koordinatları ne? Kosinüs alfa eksi beta virgül sinüs alfa eksi beta. Değil mi? E burada bire sıfır. Yapacağımız tek hareket, üşenmezseniz iki nokta arasındaki uzaklığı bu iki nokta arasındaki uzaklığa eşitleyeceksiniz. Peki hocam e, bunun buna göre avantajı ne? Çünkü şu A ve B noktalarını gençler şurada ve burada alsaydık da, değil mi? Aynı hareket, yani bu alfa ve betalar geniş olsa da her zaman geçerli bir kanıt bu. Gene de hadi yapalım mı? Şu ikisi arasındaki uzaklık ne? E bir karekökü kullanmayacağım. Her iki tarafında karesini aldığını farz et. O zaman cos beta eksi cos alfanın, yani apsisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi eşittir. Bu ne yaptım? Şu D, D kareyi bulduk değil mi şu an? D kareyi bulduk. Şimdi burada L kare ama L ile D eşit çıkacak. Buradan da kosinüs alfa eksi beta'nın karesi,
E, eksi birin.
Eksi bir.
hayır, eksi birin komple karesi artı sinüs alfa eksi beta'nın karesi. Bir hata yaptıysam söyleyin.
Bence böyle.
Böyle mi?
Öyle hocam.
Güzel. Şimdi başlayalım. Kos kare beta eksi iki kos alfa kos beta artı kos kare alfa artı sin kare beta eksi iki sin alfa sin beta artı sin kare alfa eşittir. Eşittir. Sağ taraf kos kare alfa eksi beta eksi iki tane kosinüs alfa eksi beta artı bir artı sin kare alfa eksi beta. Tamam mıyız buraya kadar?
Tamam.
Tamamız.
Dikkat. Kos kare elma, sin kare elma. Bir mi bu?
Evet.
O zaman buradaki kos kare beta sin kare beta ile o götürsün. Kos kare alfa sin kare alfa bir. E burada da bir var, o götürsün. Her taraf ikiye böl. Bu gitti. Bu gitti. Bu gitti. Bitti. Bak bu, <laughs> bu artı buna eşitmiş. Değil mi? Bu da genel kanıt işte. Peki. Peki. Evet, şöyle bir sorumuz var. Başlangıç için ideal ama çok kolay gerçekten. Bu iki, bunlar iki kare. Alanları oranı on altı bölü dokuz. Soru. Bu açının kosinüsünü bulun. Heh. Şimdi eğer sinüsü kosinüsü veya herhangi bir trigonometrik değeri sorulan açı ölçüsü gençler bir dik üçgene ait değilse o açıyı trigonometrik değerlerini bildiğin iki açının toplamı ya da farkı şeklinde yazacaksın. E, dikkat edin. Bunlar, bir kere on altıya dokuz ise bu üçe dört mü? Burada üç. Aa, o zaman zaten bura kırk beş. kırk beş olduğunu anlamasan da bu soruyu çözersin. Çünkü bana oranın kosinüsü lazım. Oraya beta yazsan ne olacak? Beta yaz. A kosinüsü bir bölü kök ikiymiş dersin. E buraya da beta de. Ha, evet. Demek ki bana aslında kosinüs beta artı kırk beş dereceyi soruyor. Aç Berke.
Tamam. Cos beta çarpı kök iki eksi sin beta.
Kos beta kos kırk beş. Evet, eksi sin beta çarpı sin kırk beş. Evet, zaten gençler sin kırk beş de kos kırk beş de kök iki bölü iki olduğu için ortak paranteze aldım. Sonra kos beta. Kos beta ne? üç bölü beş. Eksi sin beta ne? dört bölü beş. Demek ki buradan eksi bir bölü beş, eksi kök iki bölü on çıktı. Hocam eksi çıktı. E zaten demek ki bura geniş açıymış. E zaten, zaten bak üç üç olsaydı bura kırk beş olur. Demek ki bura kırk beşten büyük. kırk beş ekle tabii ki doksan, tabii ki negatif çıkacaktı yani. Evet gençler, bir sonraki dersimizde çok önemli uygulama örnekleri göstereceğiz. Sonra da tanjantın fark ve toplam formüllerini göstereceğiz. O derste görüşürüz.